Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır vlog çekemiyordum. Bugün e, vlog çekmek istedim. Şu an daha sabah. E, kahvaltı hazırlıyorum. Bu sabah şöyle ıhlamur demledim arkadaşlar çay olarak. Şimdi de patates kızartacağım. Çocuklardan bir tanesi kahvaltı yapmadan markete gitmiş. Market bu arada kendi marketimiz. Ee, ama orada yapıyorlar kahvaltı. O yüzden sıkılmıyorum. Kaç gündür sadece e, tarif attım. Hatta atmadığım günler de oldu. Aslında vlog çekmeyi seviyorum. Çünkü konuşmak insana güzel geliyor, iyi geliyor. Bu arada bizim birinci kattaki komşumuz korona olmuş. Ee, bu giriş çıkışlara bayağı dikkat ediyoruz. Kapılara dokunmuyoruz falan ama dün gece bir baktım saat birde ambulans gelmişti. Artık ne oldular bilmiyorum. Ama üzüldüm ve korktum yani açıkçası biraz da korktum. Bilmiyorum ne olacağız. Benim annem babam oldu. Kız kardeşim de oldu. Abim oldu. Aileleriyle beraber. Ama e, diğer kardeşlerim ve ben olmadık. Çok şükür. İnşallah da olmayız. İnşallah hiç kimse olmaz. Ne bileyim ya. Öyle. Neyse, kötü şeylerden bahsetmeyelim. Güzel şeylerden bahsedelim. Bu e, geçtiğimiz çarşamba günü. Yok, çarşamba değil. Ne gündü? Salı günü. Ee, bizim buradaki ilçeye gittik. Ondan sonra oradan bayağı bir alışveriş yaptım. A yüz bir'den, BİM'den. Ondan sonra orada benim ablamların marketi var. Oradan. Ondan sonra ne bileyim, insan bir şeyler alınca mutlu oluyor. Şöyle kız kardeşime aldırdım. Küçük bir şey, neydi adı? Limon ağacı. Bu bile beni çok mutlu etti arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Mutfağıma koydum. Çok tatlı. Bu arada patatesim bayağı bu kötü olmuş. Niye öyle oldu bilmiyorum ama bunu, evet, bunu katmayacağım.
Öyle havalar çok güzel. Kar yağdı, sonra eridi. Karda e, şöyle karın tadını çıkartamadım. O akşam kayınvalidemler falan gelmişti bana. O yüzden misafirim olduğu için çıkamadım. Sonrasında da çıktım ama yani artık buz olmuştu kar. Çok eğlenceli değildi. O yüzden atmadım sizi de. Evet, şimdi patateslerimi yıkayıp ocağa alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, yemek olarak şey beyaz lahana sarması yapacağım. Şöyle ben pirincimi yıkadım. Soğanlarımı da doğradım. Şu şekilde önce soğanlarımı koyacağım. Evet. Şimdi e, biber salçası ve domates salçası koyacağım. Şöyle biraz. Evet, bunu koydum. Şimdi domatesi de koyuyorum. Şimdi arkadaşlar baharat ekleyeceğim. Baharat olarak şöyle birazcık e, pul biber. Çok fazla değil. Çünkü çocuklar benim ufak yemeyebilirler. Şöyle karabiber e, bir tatlı kaşığı kadar karabiber. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da dolu dolu nane ekledim. Şimdi tuzunu koyacağım. Arkadaşlar şöyle biraz da tuz ekliyorum. Evet. Ee, şimdi sıvı yağını koyacağım. Şöyle biraz sıvı yağ. Evet. Arkadaşlar son olarak da şöyle kıymamı ekleyeceğim. Ve bunu güzelce yoğuracağım arkadaşlar böyle. Hatta elimle yoğuracağım. Şu şekilde önce birazcık kaşıkla yoğurayım. Ya da direkt elimle yoğuracağım. Çünkü kıymalarım yeni dondurucudan çıktığı için böyle biraz hafif buz halindeler hala. Tam erimemişler. Arkadaşlar şöyle köfte yoğurur gibi yoğuracağım.
Arkadaşlar sarmamı sardım. Şöyle bir kabıma salça koydum, tuz koydum ve suyunu koydum. Bu sarmamın suyu olacak. Şöyle çok az bir karabiber ekleyeceğim. Çok az. İçine de çünkü eklemiştim. Ee, çok azıcık da pul biber ekleyeceğim arkadaşlar. Çok az. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu şöyle karıştıra karıştıra iyice çözdüreceğim. Ee, sıvı yağını direkt dökeceğim arkadaşlar. Buraya koymayacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sarmalarımı sardım. Üzerinde kapattım. Ve böyle suyunu da döküyorum. Sarmalarımın böyle kenarından görüne, görünecek şekilde, yani nasıl diyeyim, üzerine gelene kadar bu suyundan dökeceğim. Bakıyorum şu an iyi. Evet. Çok az daha ekleyebilirim. Şöyle yağını da ekliyorum. Evet. Şöyle üzerine düz bir tabak kapatmak istiyorum. Evet. Şimdi ocağımın altını yakacağım. Arkadaşlar hastaneye geldik. Ee, kızımın iki yaş aşısı için hemşiresi aradı. Ee, bugün olması gerekiyormuş. Mami, mami nereye gidiyoruz? Hayır, asansöre binemeyiz kızım. Burada işimiz var. Haydi gel. Basma oralara. Arkadaşlar aşıyı vurdurduk. Şimdi de e, doktor ağrı kesici vermişti. Onu alıp eve gideceğiz. Ama kızım ağladı. Hadi anne diyor, kaçalım. Sonra kaçtık değil mi Ebrar? Değil mi kızım? Kaçtık. Evet, hastaneden kaçtık. Bize orada hiç iyi davranmadılar. Tıs yaptılar.
Arkadaşlar şimdi e, patatesli, kremalı patates daha doğrusu hazırlayacağım. E, normalde patates mi haşlasam dedim, yoksa bu şekilde kremalı mı yapsam diye karar veremedim. Sonra da bir daha dedim bari kremalı yapayım, çünkü çocuklar seviyor. Daha güzel yiyorlar. Şimdi e, şöyle kremasını dökeceğim. Arkadaşlar çok basit ve ama bizim e, günlerde falan mutlaka yaptığımız bir şeydir bu. Çünkü doyurucu ve güzel. Tadı da lezzetli oluyor. Tuz katacağım. E, hatta benim şurada e, normal süt kremam da var. Yani gerçek sütten ayırdığım şöyle kremam da var. Bunu da ekleyeceğim. Evet, şöyle dökeyim. Zaten hepsini şimdi karıştıracağım için bir şey fark etmeyecek. Şimdi tuzunu katıyorum. Şöyle. E, tuzsuzu da çok güzel olmuyor arkadaşlar bunun. Evet, üç çay kaşığı kadar kattım. E, şimdi bir bardak e, kaynar su koyacağım. Sonra e, harmanlayıp üzerine tereyağı koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gezdiriyorum. Normalde buna bulyon falan da koyuluyor ama ben zararlı diye koymak istemiyorum. Önceden koyuyordum bir ara. Fakat şimdi artık koymuyorum. Evet, tereyağı bunu gayet güzel yapıyor. Aynı lezzeti veriyor, emin olun. O yüzden o, o zararlı şeylere gerek yok. Evet, bu şekilde böyle karıştıracağım. Ee, bazen ben mesela buna şu an diyelim az daha su eklemek istiyorum ya diyelim. Evet, az daha su eklemek istiyorum bu arada. Ee, su yerine ben buna süt ekliyorum arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. Yani tadını değiştiriyor. Daha yumuşak bir hale getiriyor. Bakın, su yerine az bir şey de süt ekledim. Şu an yeterlidir. Evet, şimdi tereyağını getirip koyacağım ve fırına vereceğim. Arkadaşlar bakın, koydum tereyağlarını. Şunlar tereyağı. Şu, şu. Böyle.
Evet, şuraya da koydum. Bunlar eriyecek ve arada bir karıştıracağım için e, her tarafına harmanlanmış olacak. Şimdi fırınıma veriyorum. Arkadaşlar şöyle borcam olduğu için alta yakın koydum. En alt rafa. E, bu şekilde pişireceğim. Üzeri fazla kızarmasın. E, en son üzerine kaşar peyniri rendeleyip tekrar fırına verip e, hafif böyle pembeleşince alacağım. Arkadaşlar şimdi turşu kavuracağım. E, fasulye turşusu. Şöyle yağını soğanını koydum. E, bu bir taraftan kavrulurken ben de e, turşuyu böyle dilimlere ayıracağım, böleceğim. Bunu böyle kısık ateşte burada duracak. Arkadaşlar şimdi birazcık şöyle pul biber ekleyeceğim. Şimdi biraz domates, biraz da biber salçası ekliyorum. Evet, ikisini de aldım. Şimdi güzelce kavuruyorum. Bu arada süt de almıştım. Sütüm de kaynıyor. İnşallah taşırmam. Çünkü öyle aksiliklerim çoktur. Şöyle oluyor arkadaşlar. Sütü bekliyorum, bekliyorum. Şurada bekliyorum. Artık e, ne oluyorsa diyelim arkamı dönüyorum. Bir şey alacağım. Hu, bir bakıyorum süt taşmış. Hani böyle bir şey olamaz. Saatlerce başında bekliyorum ama o, o anı yakalayamıyorum demek ki. Tabii yakaladığımda oluyor ama bu dediğim sahnede çok oldu bana. O yüzden <laughs> korkuyorum yani, yanımda yanındayken bile korkuyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kavurdum salçalarımı da. Arkadaşlar şöyle fasulyelerimi de koydum. Evet, şöyle kavuruyorum. Çok rahat hareket edemiyorum çünkü yan, ta- yan tarafta kocaman bir süt tenceresi var. Evet, şöyle kavurdum ben bunu. Şimdi arkadaşlar buna birazcık su ekleyeceğim. Normalde su koymayı çok sevmiyorum ama bu fasulyeler biraz diri diri. O yüzden şöyle birazcık suyla kaynatıp fasulyeleri pişireceğim. Şöyle az bir şey koydum zaten.
Bakın. Çok güzel pişiyor. Kış aylarında gerçekten güzel oluyor. Normalde bizim burada meşhurdur. Böyle turşuyla patates haşlanır, yenir. E, fakat ben haşlamak istemedim. Böyle kremalı patatesi çocuklar seviyor. Haşlamak da güzel ama bu şekilde yapmak istedim. Bu arada sütüm artık inşallah olmaya başlayacak ama bekleyeceğim başında. Arkadaşlar çok şükür kaynadı ve taşırmadım. Ee, sürekli gözlem altındaydı çünkü. Şöyle kısık ateşte birazcık kaynatacağım. Sonrasında kapatacağım. Kendi yoğurdumu kendim yapıyorum. O yüzden böyle arada süt aldığım oluyor. Arkadaşlar sarmalarım bu şekilde oldu. Sofraya koymak için böyle hazırladım. E, lezzeti de gerçekten çok güzel oldu. Bu tariften yapın derim. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar e, eşim geldi. E, çay içtik falan. Zaten geç gelmiş işte, saat on gibiydi. E, on bire, on bir buçuğa kadar sofra yerdeydi. Sonrasında topladım. Bulaşıkları falan yıkadım. Ve şu an saat kaç biliyor musunuz? bire çeyrek var. Ee, anca bitti. Yoğurdumu da mayaladım. Arkadaşlar şu ekmek ekmek kabını da yeni aldım. Metal. Çok güzel. Çok beğendim ben. Bir tık daha büyük olabilirdi benim için ama bu da yine idare eder. Güzel yani. Trendyol'dan aldım bu arada. Ee, tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Üzeri tahtalı olanlar da var. Ee, ben o şekilde tercih etmedim. Çünkü yorumlarda e, tahtası güzel değil falan diyorlardı. O yüzden almadım. Bu gayet iyi. Bu arada kızım kucağımda ağlıyor artık. Anne yatalım diyor. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada iki bin yirmi bire girdik. İnşallah e, güzel bir yıl olur. İnşallah mutlu oluruz. iki bin yirmiyi unuturuz inşallah. Tabii iyi bir yönde. Çünkü e, kıtlık olur falan diyorlar. Susuzluk olur diyorlar. İnşallah gelen gideni aratmaz. Hoşça kalın.